Biliyorum haklısın ama ne yapayım ya? Sıkıldı kadın. E, annem gitti, ben evde yokum. İdare etsem biraz, o sıkılınca gidecek zaten.
İnşallah.
Ne haber aşkım?
Su, bunlar ne ya? Bu ne hal?
Ya kaç zamandır üstüme başıma bir şey almıyordum. Ben de çıktım bugün, ne beğendiysem aldım.
Aşkım sen bunlara bayağı harcadın herhalde.
Aman boş ver. Mezara mı götüreceğim parayı?
E, öyle de keşke biraz yavaş gitseydin.
Yavaş yavaş gitmiyorum arkadaşım. Bundan sonra bütün ışıklar yeşil bana. Hiçbir ışıkta durmak yok. Neyse ben şunları deneyeyim. Hadi görüşürüz.
Ben sadece işimi yapıyorum.
Ama çocuklar üzülüyor.
Güven, ne yapayım?
Ya her şeyin bir yolu yordamı var. Hemen olmaz diye kestirip atma.
Çok merak ettim. Neymiş bunun yolu yordamı?
Ne bileyim yani herkesin yiyebileceği bir şeyler getirirsin.
Saçmalama ya. Doğum günü bu. Onlar pasta isteyecekler. Biz ne yapacağız? Ekmeğin üstüne mum mu dikeceğiz? Zaten Cemil onu da yiyemez ya.
Niyeymiş?
Çölyak dedim ya.
Ha, aman unutuyorum ben onu. Ne bileyim çölyak mölyak.
Sen kitabı getirdin. İşin gücün yok mu artık? Gitsen hadi.
Gitmiyorum. Burası toplama kampı değil Aslı Hanım, hastane. Çocuklar zaten zor durumda. Sen de iyice durumlarını zorlaştırma. Seni S S subayı gibi görüyorlar be. Achtung, Achtung, Herrhausen gibi aynı falan burada çocukları geriyorsun sen ya.
İşin gücün bitti. Şimdi benim doktorluğumu mu eleştiriyorsun sen?
Ya bana ne senin doktorluğundan? Çocuklar parti yapmak istiyormuş. Ben de onlara parti yapacağım.
Hı, o kadar kolay yani.
O kadar kolay. Her şeyiyle dört dörtlük. Mumuydu, pastasıydı, o sütünü üfleyince çıkan o şeyini, her şeyini alacağım.
Tamam. Sen bu çocukların hiçbirine dokunmayacak bir pasta bul getir. Ben de parti yapmalarına izin vereyim. Yağ olmayacak, un olmayacak, şeker olmayacak. Hadi bakalım.
Tamam getireceğim be.
Getir, görelim. Ee, hocam çok affedersiniz. Arkadaşım hemen gidiyor.
Yo, bence kalsın. Çocuklar gayet güzel eğleniyorlar.
Efendim?
Perdenin arkasından gölgeleriniz görünüyor. Çocuklar da eğleniyor. Öyle değil mi çocuklar?
Ay.
E ne duruyorsunuz? Hadi devam edin.
Emredersiniz hocam, hemen yapıyoruz. <clears throat>
Vıy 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 vıy. Yapıyor muyuz parti Hacivat'ım?
Bıy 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 bıy. Bir susmadın Karagöz'üm. Pastayı getir de konuşalım.
Ya ben nereden bulayım hastayı?
Pasta demiyorum, pasta diyorum Karagöz'üm. Hani atıp tutuyordun ya.
Benim adım Karagöz, ben boş atmam, doludan başkasını da tutmam. Pasta geliyor dedim mi gelecek. Gelsin mi çocuklar?
Duyamadım. O zaman ben de gideyim getireyim pastayı da akşama burada parti olsun. O zaman ben pasta getireyim.
Tamam. Bağlama işi bitsin, şamdanları sonra yerleştirirsiniz.
Deniz, ne oldu?
Müstakbel eşim beğenmedi abicim.
Yapma, yani beğendim demişti.
<laughs> Önce öyle dedi ama sonra vazgeçti.
Yuh ama ya.
Hazır mı?
Ha evet hazır. Buyurun. İyi günler.
Ayşe teyzeciğim bırak artık istersen ha. Bak pırıl pırıl oldu.
Olmadı oğlum, olmadı daha.
Canlar on numara pasta siparişi aldık. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hah, gördünüz mü? Ayağım nasıl uğurlu geldi.
<laughs> Saygılar teyzeciğim.
Hoş geldin Güvencim.
Hayırdır, nereden çıktı bu sipariş?
Doğum günü var da.
Kimin?
Hastanede bir çocuğun.
Ha tamam, hangisini istiyorsan seç be.
Ya işte öyle olmaz Kıvırcık. Bak bana özel bir pasta lazım. Şeker hastalarına, diyabetlere, obeze, çölyağa hepsine uygun olacak. Şeker falan da yok içinde.
Neye? En son ne dedin?
Şeker yok dedim.
Ondan önce, ondan önce.
Çölyak dedi. Aman Atakan ya, sen de hiçbir şey bilmiyorsun lütfen. Orası kolay birader. Ben glutensiz on bulacağım, ondan yapacağız.
Oo, sen beş yüz milyar istere katılsana ya.
O yarışma biteli yıl oldu canım.
Senin için tekrardan başlatırız canım.
Güvencim bırak geyik yapmayı. Öyle pasta olmaz. Şeker yok, un yok. Pasta dediğin onlardan yapılıyor zaten.
Oğlum, öylesini yapmak kolay. Asıl iş bunu yapmakta. Öyle değil mi Halil'ciğim?
Vallahi ben şu anda Esef'le Atakan'a bakıyorum Ayşe teyzeciğim. Efem diyet mutfağın benden önceki şefi bana yapamıyoruz diyor. Bilmiyorum yani Atakan.
Yaparım be. Senden mi korkacağım?
İşte budur. Bana bunlarla gel dostum.
Hı.
Vallahi iyi dayanıyorsun kardeşim. Ben olsam çoktan kaçmıştım.
Kaçacağım zaten. İki gün sonra bitiyor benim işim. Asıl sen ne yapacaksın onu düşün, atıyorsun imzayı.
<laughs> Ben de onu bekliyorum zaten. İmzayı atalım, değişecek her şey. Tuğba yine eskisi gibi olacak.
Emin misin?
Hı hı.
Ya aslında çok tatlı kızdır. Gerçekten. Her şeyi alttan alır, hiç sinirlenmez. Ama bu düğün olayı yüzünden kaçırdı keçileri. Yoksa evlenir miyim oğlum, manyak mıyım ben?
Nasıl oldu peki? Yani nasıl karar verdiniz evlenmeye?
Ne karar ya? Ben teklif ettim, oldu bitti işte.
Hadi canım.
<laughs> Vallahi başkasını bilmem ama ben de öyle oldu. Bir gün oturuyorduk. Tuğba dedim, evlenelim mi? İnanmadı tabii. Vallahi mallah öyle işte. Ya zaten bu işleri aceleye getireceksin. Gerçekten. Bak bizim bir arkadaş var. Kız bir yıldır evlenme teklifi bekliyor. O da hala öyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Cık, düşünmeyeceksin. Kapatacaksın gözünü, atacaksın imzayı. Tamam, bitti gitti bu kadar. Bizim parti işi ne oldu?
Ha, e, hallettim ben onu, merak etme. E, yalnız Tuğba'nın kulağına kar suyu kaçmış, bana sordu, haberin olsun.
Ee, sen ne dedin?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ne diyeceğim?
Süper.
Bana bak, duyarsa ikimiz de asar ona göre.
Tamam kardeşim. Merak etme. Bundan sonra iyice yerin altına çekiliyoruz.
Tamam.
Takma kafana.
Güven.
Ha Deniz ne oldu?
Acilen yardımına ihtiyacım var.
Aman olmasa şaşardım zaten.
Üf, konuşma da dinle. Benim bu akşam bekarlığa veda partisi düzenlemem lazım.
O niye ki?
Ha, damat istedi. Parasını da verdi ama ben bir şey hazırlayacak fırsat bulamadım.
Ha? Buldum be.
Ya bırak şimdi şunu. Ne yapacaksın oğlum sen Karagöz'ü?
E ben de çocuklara parti vereceğim.
Bekarlığa veda partisi mi?
Oo, Denizciğim sen iyice uçmuşsun ya. Çalışmaktan herhalde.
Hiç sorma.
Merhaba. Ne kadardı?
yirmi iki lira.
Bu akşam mı?
Evet.
İyi tamam ya, hallederiz bir şekilde.
Güven. Bu ciddi bir iş. Öyle yarıda falan bırakacaksan.
Güvene güven, gerisini merak etme sen.
İyi.
Teşekkürler. Sağ olun, kolay gelsin.
Neredesin oğlum sen?
Köprü sıkışıktı, Taksim kilitti.
Ne?
Simla'yı bekledim.
Sim... Simla kim?
Gecenin sürprizi. Ve karşınızda Simla. Ver canım onu.
Ay inanmıyorum sana ya.
Thank you. Um, I'll look over your offer and get back to you as soon as possible.
Teşekkür ediyor. Teklifinizi değerlendirip en kısa zamanda size dönecekmiş.
Tamam, kendisinden haber beklediğimizi söyleyin lütfen. Cevap gelmeden başkasıyla görüşmeyeceğiz.
Tamam. They'll wait to hear from you and they're not going to see anyone until your reply.
Thank you. Good night.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<sighs> For a second there, I thought that lady would never leave.
So she talks a bit much, huh?
A bit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.